Melis, sen neyle oynuyorsun?
Psikolojiyle oynuyorum.
He. Senin adın ne?
Başak Hoca benim adım.
Melis değil mi?
Bir değil.
E hani Melis de senin adın?
Biri sadece.
Hayır, senin adın Melis.
Evet, biri, biri. Senden biri. Senden.
Evet, senin adın Melis.
Senden biri.
Peki ya benim adım ne?
Bir.
Meriç mi benim adım?
Evet.
Aferin. Bu ne böyle?
Dokar. Dokar.
Yukarı mı?
Ha, dokar.
Bu bu. Bu ne?
Bebek.
Bebek mi?
Hı hı.
Göstersene bize bebeğini. Ay ne güzel bir bebekmiş. Çok güzel, evet.
Ne kadar tatlı.
Evet, çok tatlı değil mi? Ama sen daha tatlısın. Öp bakayım.
Ayağım.
Öp bakalım abiye.
Çok uçuyor.
Abi öp abiye. Aferin sana. Peki ya bunun asıl bebeği nerede?
Bu da.
E bunun bebeği farklıydı ama.
Bakın nerede?
Neyse hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. Başak Hoca.